Evet, gurur benim neyime kolpa diyoruz ve intro ile başlıyoruz. Tekrar. Evet, arada süslemeler var, onları çalmadım. Dostlar şarkımız beş dört. Yani ritim şu. Pam pa pam pa pam pa pam pa diye açacağız, tamam mı? Vur, bekle, vur, bekle, vur, bekle. dört dört değil yani bir, iki, üç, beş, dört şarkı. Şimdi üstüne ben söyleyeceğim. Özür diliyorum. Yani solistimiz yok. Yani telif yiyoruz. Hadi bakalım. Kal yine ismin dilimin ucunda, sonradan gelir aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine, kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerini deyip burada şeye gidiyor, devamına geçiyoruz dostlar. Hemen oraya bir dinleyelim şöyle.
Ellerini. Sana ne şiirler ne şarkılar
Ha, evet, buraya alalım şimdi. Melodi tam hakim değilim. Bugün sana ne şiirler, şarkılar yazdım ama diyemedim gitme diye. Olmadı, yapamadım, adam gibi unutamadım, diyemedim bitti diye. Ve burada dostlar bir tane bir ara melodimiz daha var. Oraya bakalım şimdi. Şöyle alayım ileri.
bitti diye.
Ha, buradan da şuna geçiyoruz. Umarım bir dakika bir daha dinleyeyim. Ha. Tekrar. Daha sonra nereye geçiyoruz dostlar?
Gel desen gelirim.
Ha, evet. Orayı da alayım. Gel desen gelirim, hadi git ben giderim. Sevmesen de severim, gurur benim neyime.
Kim ne derse desin, söz geçmiyor ki dilime. Kapanırım yine, gurur benim neyime deyip dostlar, orada fazladan çaldım galiba bir ölçü. Görüşmek üzere, hoşça kalın.